Unsuz, rafine şekersiz kek tarifi hazırlıyorum. Evde 1,5 su bardağı haşlanmış nohutunuz varsa mutlaka deneyin. Tarifime hemen başlıyorum. 1,5 su bardağı haşlanmış nohut. 1 adet kararmış muzu doğradım. Üzerine ekliyorum. Yarım çay bardağı tahin. 2 adet tam yumurta. Evet, 1 çay bardağı çekirdeklerini çıkardım. Suda beklettiğim yumuşak hurmalarımı üzerine doğruyorum. Yarım çay bardağı isteğe bağlı fıstık ezmesi şekersiz. 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 2 yemek kaşığı kakao. Şöyle göz kararı bal ekliyorum. 1 paket vanilya. Çok az da kabartma tozu ekleyelim. Evet, makineyle şöyle pürüzsüz olana kadar çekelim. Şöyle bir çay bardağına yakında süt ilavesi yaparak pürüzsüz kıvama gelene kadar çekelim. Evet, hazır. Şöyle küçük fırın kağıtlarım var. İkisine pay ediyorum. Dilerseniz şöyle büyük bir kalıba da alabilirsiniz. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim.
Evet, fit kekim pişmeye hazır. 165 dereceli fanlı fırında kürdan testi yaparak pişirmeye bırakalım. Evet, pişen keklerimi fırından çıkardım. Şöyle bir tanesini sizlere keserek yakından göstermek istiyorum. Evet, un kullanmadan, şeker kullanmadan muhteşem bir kek hazırladım. Diyetteyken tüketebilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Tadı da gerçekten muhteşem oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.